Allah u Teala hepimize yardımcı olsun. Allah u Teala ilken Türkiye devleti muzaffer etsin. Allah u Teala bütün İslam ülkeleri birleştirsin. Ya Rabbi, biz Allah'a yalvaralım. Allahu Teala rahme gelirse hiçbir şey kimse mani olamaz. Allahu Teala'nın yaptıkları kimse mani olamaz. Hepimiz böyle birlikte dua edelim. Müslümanlar parça parça olmuş. Her yerde, her ülkelerde, her dünyanın her köşesinde Müslümanlar eziliyor. Ya arkadaşım, biz imanlıyız elhamdülillah. İmanımız bunu kabul etmiyor. Ciğerimiz yanıyor, patlıyoruz ama elimize bir şey gelmiyor. Bu bela başımıza gelmiş inşallah. Bu sebep olacak. İslam alemi toplanacak, birleşecek. İnşallah dünyaya hakim olacak. Temennimiz Allah'tan budur. Böyle birbirimizin aleyhinde konuşmayalım. O onu atıyor, o onu atıyor, o onu atıyor, o onu atıyor. Nedir ya o? Allah demiş Müslüman Müslümanın kardeşidir. Halbuki tersine bilseydi Müslüman Müslümanın düşmanlığı yapıyor. Ya kafir yeterdir bize. Münafıklar yeterdir kardeşim. Zaten aleyhimizde konuşuyorlar. Biz birbirimize ne istiyoruz? Derdimiz nedir? Hata yapmış. Sen hata yapmamışsın. O hata yapmamış. Herkes hatasını görsün. Hepimizin Allah'ı var. Tövbe eder, Allah bizi affeder. Tek bir ilahtır. Biz ona karşı hepimiz mesulüz Allah'a karşı. Ona göre ibadet, doğru dürüst ibadet de yapamıyoruz. Ama elimizi kaldıralım. Namazdan sonra olsun ne olursa, hangi ibadet olursa. Ya Rabbi kabul et. Ya Rabbi bizi afu et. Hatamız çoktur. Ama bizi afu et. Şems-i Tebrizi demiş. Şemsi günahı kerdest. Name siyabı kerdest. Ömreş tebayı kerdest. Feryadi raz ilahi. Şems-i Tebrizi gibi bir zat demiş ben çok günahkarım. Çok günah yapmışım. Benim defterim günahlardan siyah olmuş. Hepsi yazılmış, beyaz bir şey kalmamış. Ama feryadi raz ilahi. Ya Rabbi sen elimi tut. Biz de öyle yalvaralım Allah'a. Şems-i Tebrizi gibi bir zat böyle söylemiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisidir.
Biz hepimiz geri adım atalım, dinimize dönelim. Allah-u Teala demiş, hadis-i kutsi'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine vaka etmiş. Demiş, Müslümanlar dininin üzerine durursa, sahip çıkarsa, çıksın çıkmasa ben onlara bir bela vereceğim. Dinin üzerine gelmeyinceye kadar ben o bela onların üzerine kaldırmam. Biz Müslümanları seviyoruz. Elhamdülillah dinimizi de seviyoruz. Allah'ımızı da seviyoruz. Peygamberimizi de seviyoruz. Onun için şimdiye kadar böyle bir şey söylemiyordum. Susmuştum. Ama söyleyeceğim artık bu kötülük, bu pislik içimizde gitsin. Allah yapabilir. Bir saniye değil bile. O git gider. Bu da nasıl oluyor? Bilhassa gece duası. Allah-u Teala meleketlere demiş. Dinleyin kim dua ediyor, kim yalvarıyor bana, hemen duasını kabul edin. Gece öyle. Ben cebimde çıkartmıyorum. Hepsi ayet hadis söylüyorum kardeşim. Kimse bunu itiraz edemez. Edenler çünkü ayet ben demiyorum. Ayet diyor, Allah diyor, peygamber diyor. Kim itiraz ederse küfre, inkar ediyor. İnkar eden küfre gider. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepimiz Allah-u Teala hidayet etsin, kafirleri de Müslüman etsin.